Özlem e Sor bölümündeyiz. Hiçbir para konusu çözümsüz değildir. Siz sorun, ben cevaplarım. Bakalım ne sorularımız var. Özlem Hanım'dan, aa benim adaşım, merhaba. Evet, senelerdir ev almak istiyorum. Eşimle para biriktirdik ve istediğimiz gibi bir ev bulduk. Bu dönemde ev almak mantıklı mı diyor Özlem Hanım. Şimdi söyleyeyim. Dönemler değişebilir ama temel bir beş kural sayacağım size. Ona uygunsa alabilirsiniz. Bir, çevre. Evi alacağınız yerle ilgili araştırma yapmak. Metroya yakın mı, işte okula yakın mı, hastaneye yakın mı, o çevredeki ev fiyatları ileriye dönük olarak artma potansiyeli var mı? Bununla ilgili hangi projeler var? Bir bunu araştırmanız önemli. İki, evin kendisi. Burada gidip apartmandaki komşularla konuşabilirsiniz. Hem aidatlarını hem farklı özelliklerini, evin içine bakacaksınız, güneş alıyor mu, depreme dayanıklı mı gibi birçok konular var. Bunlar çok temel şeyler. Bunları muhakkak yapmanız lazım. Üçüncü olarak evin fiyatı yatırım yapılırken kazanılır. Yani ev alırken kazanılır. O yüzden doğru fiyatta almanız çok önemli. Pazarlık yapmanız. Hiçbir ev bir yere kaçmıyor. Evlere genelde aşık olunuyor. Bu evde oturmalıyım deniliyor. Her ne fiyatsa ona alınıyor ama burada pazarlık çok önemli. Onu söyleyeyim, alırken kazanın. Dört, finansman. Nasıl finanse edeceksiniz evi? Bu çok önemli işte. Sizin aylık gelirinizin yüzde kırkını geçmemesi lazım. E, takribi bir şey olsun diye söylüyorum. Diyelim ki on bin lira gelir var. dört bin lirayı geçmemesi lazım. Kesinlikle yarısından fazla olmaması lazım. Çok büyük bir yük çünkü iki ay üst üste mortgage ev kredisi ödeyemezseniz burada e, sinyaller çalmaya başlar. O yüzden bu çok önemli. Ve sonuncu olarak da geliriniz güvencede mi? Karı koca çalışıyorsunuz, birbirinize sorun. Bizim gelirimiz güvencede mi? Değilse, eğer bir kişi çalışıyorsa ikincisi de çalışsın ailede. Bu beş şeyi yaptıktan sonra siz doğru kararı çok daha iyi verebileceksiniz. Evet, gelelim Sedat Bey'e. Merhaba Sedat Bey. Kuzenime geçen sene bir miktar borç verdim. Borç verdiğimden eşimin haberi yok. İçim içimi yiyor, ne yapabilirim diyor. Sedat Bey, şimdi gizli borç denen bir şey var. Karı koca arasında hayat paylaşılıyor. Bütün mahremler paylaşılıyor. Burada borç gizli olduğu zaman emin olun bir gün su yüzüne çıkacak. Ve sizin de içinizi içinizi içim içimi yiyor diyorsunuz. Sizi çok rahatsız ediyor. O yüzden bunun samimiyetle paylaşılması çok önemli. Burada kuzeninize bir borç vermişsiniz. Bunu nasıl alacağım diye düşünüyorsunuz. Benim size tavsiyem bir aile büyüğü. Anneanne, babaanne, baba, dede, amca neyse olabilir. Gelsin sizinle otursun ve konuşun, samimiyetle konuşun. Kuzen, sana ben parayı verdim. Sen bunu bana geri vereceksin değil mi? Bak eşime söyleyeceğim. Bugün durumun yoksa anlıyorum ama burada bir plan yapalım. Gerekirse beş senelik plan yapalım, on senelik plan yapalım ama plan yapalım. Sen bana aile büyüğümüzün yanında bunu geri ödeyeceğine dair sözünü ver lütfen dedikten sonra burada içtiğiniz kahvenin tadı değişmez. Aile içi borç ya da arkadaşlar arasındaki borçta bu üçüncü kişiyi muhakkak tavsiye ediyorum.
Merak ettikleriniz bölümündeyiz. Hediye, evet sevgiliye hediye. Hediye biliyorsunuz bir bütçede bir yer tutuyor. Hemen birkaç bir şey söylemek istiyorum. Öncelikle sevginizi ifade etmenin tek yolu hediyeyi satın almak değildir. Bir şiir yazabilirsiniz, bir deneyim yaşatabilirsiniz. Ama illa da hediye almam lazım diyorak, diyerek böyle acele acele bir şeyler almaya çalışıyorsanız lütfen şunu hatırlayın. Ürün demek hediye demek değildir. Bir alışveriş ürünü demektir ürün. Onu hediye yapan onun özel düşünceyle tasarlanması demektir. O yüzden siz gidip bir ürün aldığınız zaman koştura koştura o, o kişiye özel bir hediye anlamına gelmez. Örneğin beraberce çektirdiğiniz bir fotoğraf olabilir. Bu fotoğrafı çerçeveletebilirsiniz. Yani bir anlam yüklemeniz çok önemli. Zaten son dakikaya kaldım, hemencecik bir şey alayım e, konusu da hiç doğru değil. Burada sizi seviyorsa birisi zaten sizi sevdiği için <laughs> seviyordur. Sizin aldığınız hediyelerden dolayı değildir. O yüzden hemen söyleyeceğim önemli bir şey var. Borçlanmayın lütfen. Sakın kredi kartınıza borçlanmayın. Ne oldu? Sevgililer gününde bir hediye alacağım diye. Hediye alırken ihtiyaçlara öncelik verebilirsiniz. Biliyorsunuz ihtiyaçlar isteklerden daha önemli. Bir limit koyabilirsiniz kendinize. Diyebilirsiniz ki benim hediyemin fiyatı bundan fazla olmayacak. Yakın bir arkadaşına danışabilirsiniz ki doğru bir şey alın. Birbirinizi çok kısa bir süre tanıyorsanız böyle etkilemek için şaşalı şeyler almaya çalışmayın. Sizi olduğu gibi sevmeli dediğim gibi. Yani kalbinizden ne geçiyorsa hediye güzeldir. Ama illa da bunun büyük masraflar ve borçlar olmasına gerek yoktur. Evli çiftlere de hemen şöyle bir şey söylemek istiyorum. E, hedefiniz olsun beraberce. Ortak hedefi olan evlilikler daha başarılı oluyor. Ortak bir hedefiniz oldu. Her sene tatile gidebilmek, borçları kapatabilmek, ev alabilmek her neyse o hedefin ilk maddesini, ilk adımını belki atarsınız sevgililer gününde. Diyelim sevgiliniz yok, ne yapacaksınız? Kendimiz kendimizin en büyük, en güzel, en değerli sevgilisiyiz. O yüzden kendinize hediye verin, kendinizi şımartın. Bütçede de biraz yer ayırabilirsiniz. Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Bir sonraki programımıza kadar sağlık, sevgi ve parayla kalın.